Boztepe Mahalle Muhtarı Mustafa Kurucu. Boztepe Mahallemizin Dua Filidi ve Üst Kurucuoğlu sokak bağlantı yolunun asfalt çalışmasındayız. Öncelikle Sayın Başkanımız Aşkın Tören Beyefendi'ye şahsım ve mahallem adına çok çok teşekkür ediyorum. Yıllardan beri özlemini çektiğimiz bu yol nihayet Karayolları standartlarında mükemmel bir şekilde asfalta kavuşuyor. Bu asfalt çalışmalarımızdan önce de 10 tane sokağımıza beton çalışması yaptık. Aşkın Başkanımızın takdiri ve desteğiyle kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bu beton çalışması yaptığımız sokaklarda da hakikaten insanların bu çağda evlerine araba ve ambulans çıkmıyordu. Kapılarına yayan gidiyorlardı. Ayrıca tarımsal destekler konusunda da çok çeşitli yardımlarda bulundu. Her zaman yanımızda, her zaman halkın içinde. Hatta geçen hafta ziyaretine gittiğimde bir gece bu yolu gezdiğini söyledi. Ben de şaşırdım. Gece gece biz yatarken gelip buralara baktım ki yoldaki çalışmaları bana anlatıyor. Gerçekten teşekkürler ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Belediye Başkanımıza Aşkın Tören çok teşekkür ediyoruz. Ya bu yol bizim, yani benim 58 yaşındayım. Yani o zamandan bu yana yol özlemi çekiyorduk. Sürekli çamur, işte yani araçlarımız rezil oluyordu. Ordu dışında yaşayan kardeşlerim de merakla bekliyorlar. Fotoğraf çekip gönder, nasıl oldu? Gerçekten çok güzel bir yol. Yani beklediğimize değmiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Yolumuz çok güzel oldu. Çok önceden çok kötüydü. Arabalarımız doğru yine gitmiyordu. Ayaklarımız çamur oluyordu. Çok sürpriz oldu. Çok da güzel oldu. Çok sağ olsun. Çok çok teşekkür ederim başkanımıza. Allah razı olsun. Ne diyeyim daha ne söyleyebilirim ki? Her şey meydanda. Allah başımızdan eksik etmesin diyorum.
Başkanımızdan Allah razı olsun diyeyim. Çok şükür Yaradanımıza. Bu 20 senelik bir hizmet. Başkanıma teşekkürler.
Başkanım çok teşekkür ederim yaptığınız emekler için. Öncelikle yaptığınız hizmet sadece bize değil halk olarak hem de çevre gelecek turizm amacıyla da buradan turist olarak Boztepe'ye giden ekip arkadaşlar oluyor, misafir arkadaşlarımız oluyor. Aşkın Başkanım çok teşekkür ederim.
Aşkın Başkan ve Altınordu Belediyesi'nden çok memnunum. Yaptığı işlerden, emeğinden, bütün ekiplerinden çok memnunum. Bize ceviz fidesi dağıttı, mandalina, limon, portakal hepsinden dağıttı. Biz memnunuz. Öncelikle Sayın Aşkın Başkanıma teşekkür ediyorum. Bu yolun bize belediyeye çok yardımcı oldu belediye başkanımız Aşkın Başkan. Gücüyle, emeğiyle tüm çalışanlara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Aşkın Başkanımıza çok büyük teşekkür ederiz. Şu yolumuz en az 20 yıllık yolumuz yani yapılmış olarak bir stabilize yapıldı. 20 yıl sonra tekrar yapıldı. Şimdi çok şükür Allah'ıma. Allah Aşkın Başkanımızdan da razı olsun. Yolumuzu şahane oldu, güzel oldu.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yapılan her şey güzel oluyor. Allah razı olsun. Dışarıdan gelen çok kişi navigasyon burayı gösteriyor. Buraya geliyordu. Bundan sonra gelen vatandaşımız da rahat edecek.
Yapılan hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Şimdi daha güzel oldu. Arabaların altları vuruyordu. Güzelleşti yani turistik bölge olduğu için de iyi oldu, güzel oldu yollarımız. Aşkın başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Çok kötüydü. Arabaların alt bakımı yoktu. Tamamen gidiyordu. Yolumuz çok iyi oldu. Aşkın Başkanım size çok teşekkür ediyorum.
Belediyenin eşliğinde asfaltımız da çok güzel bir şekilde yapılmış. Bu yapılan işlemler için çok teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.